Bir aydır ortalarda yokum. Neden derseniz tabii ki de öğrencilik hayatı. Sınavlar, projeler, proje teslimleri, bitmeyen deadline'lar derken birazcık böyle kendi kabuğuma çekildim. Zaman zaman kendi kabuğuma çekilmeyi sevdiğim doğrudur. Birazcık böyle şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Hani kendini dinle, tekrardan bir arayışa geç. Sıklıkla yaptığım bir şey kısacası. Ama bu bir ay gerçekten okul konusunda çok yoğundu. O yüzden e, YouTube kanalımla çok fazla ilgilenemedim. Öncelikle bu konuda özür dilerim. Ama bu değildir ki hiç video çekmedim. Kesinlikle video çektim. Şu anda hazırda üç tane videom var. Bu videonun haricinde. Ama oturup da editleyecek gücü ve zamanı kendimde bulamadım. Birazcık böyle son bir ayı benim için özetlemek gerekirse work hard, play harder şeklindeydi. Hafta içleri çoğunlukla işte sabah kalk, okula git, ders çalış, proje toplantılarına gir ve cuma akşamları da eğlenceye çık şeklinde geçti diyebilirim. Yani son bir aydır herhalde her cuma partiliyorum diyebilirim. Ama tabii yeni yıl geldi. Birazcık da böyle e, yeni yıl hedeflerini düşündüğümüz bir zamana girdiğimiz için de hem böyle bir kısa bir, nasıl anlatsam, güncelleme videosu yapayım. Bundan sonra neler olacak, neler planlıyorum onları sizle paylaşmak istedim. Kısaca özetlemek gerekirse not çıkardım. Bu video için gerçekten not çıkardım. Çünkü son zamanlarda video paylaşmadığım için arkadaşlarımdan benzer sorular geliyor. Birazcık onların üzerinden geçeyim ve sonrasında da e, yeni, yeni yıl programını anlatayım size. Nelerle karşılaşacağız. Öncelikle okuldan başlayalım. Okulu anlattım neler oluyor şeklinde. Şu anda sınav haftasındayım açıkçası. İki haftalık bir Christmas break vardı. Orada biraz dinlendim, biraz ders çalıştım ve ayın on yedisine kadar da sınavlarım sürecek. Yoğunluk haricinde nasıl gidiyor derseniz de mühendislikten sonra hiçbir şey bana koymuyor diyebilirim. <laughs> Gerçekten sınavlarım güzel geçiyor. Diliniz, dilinizi ısırın. Maşallah deyin, sınavlarım güzel geçiyor. O yüzden okul konusunda keyifliyim. İkinci dönem altı tane ders almamayı planlıyorum. Bu arada kendime onu söyledim. Yani altı ders, altı proje ve altı sınav derken birazcık kendimi zorladığımı fark ettim bu dönem. O yüzden önümüzdeki dönem biraz daha az ders almayı planlıyorum. Ders programımı seçerken de sizlerle yine paylaşacağım. Ee, okulun haricinde nasıl, neler var hayatımızda derseniz de iş arama sürecim devam ediyor. Burayla ilgili az çokça gelen sorulardan biriydi. Ya Portekiz'de iş imkanları nasıl? İş imkanları var mı? Evet var. Ama ben bir pazarlamacı olduğum için şu anda dil engeline takılıyorum arkadaşlar. Dil ve vize engeline ta- takılıyorum açıkçası. Ee, birçok pazarlama pozisyonunda benden Portekizce is- isteniyor.
Evet. Çünkü burası biraz daha küçük bir pazar, uluslararası firmaların biraz daha az olduğu bir yerdeyim. O yüzden dil engeline takılıyorum birazcık ama aşılmayacak problemler değil bunlar. Vize konusunda da e, ilk videolarımda belki hatırlarsanız ben şu anda öğrenci vizesiyle geldim. Vize sürecim hala daha devam ediyor. Ne demek istiyorum? Öncelikle buraya gelirken ben normal vize başvurusu yaptım. Pasaportuma bir damga yapıştırdılar ki o kendisi de tam tamına yüz yirmi günlüktü ve şu anda ben göçmenlik ofisiyle olan randevumu bekliyorum. Burası da birazcık işleri zorladı. Bir yerden teklif aldım. Ancak tam oturum kartım gelmediği için şu anda beklemeye alındı görüşmemiz. Böyle şeyler olabiliyor. Yani Şubat'tan sonra aslında biraz daha benim için iş arama süreci kolaylaşacak. Ha, bunun haricinde başka işler yok muydu? Kesinlikle vardı. Garsonluk opsiyonlarım her zaman açık. Ama ben hala daha kendi kariyerime gerçekten faydası dokunacak şeyler aradığım için birazcık beklemedeyim şu anda diyebilirim. Vize ile ilgili bu arada hala da benim de öğrenmeye çalıştığım şeyler var. Buraya bir açıklık getireyim. Ee, büyük olasılıkla bu hafta benzer süreçleri yaşamış bir arkadaşımla buluşacağım. Oradan öğrendiğim bütün bilgilerle bu süreç nasıl ilerleyecek size onu anlatacağım. Çünkü göçmenlik ofisiyle ilgili randevumun hazırlıkları, ne yapmam gerekiyor, süreç nasıl ilerleyecek burayı hala da hem deneyimlemedim hem de kendi web sitelerinde çok açıklayıcı bilgiler yok. O yüzden bu haftadan sonra, büyük olasılıkla finallerden sonra onun bir güncellemesini paylaşırım, bütün notlarla birlikte. Bunun bir videosu gelecek. Evet, kısa kısa video haberleri de size paylaşmış oldum. Başka neler gidiyor? Şöyle bir bakalım. İş arama sürecini anlattım. Vize süreçlerini anlattım. Diğer bürokratik işlerle ilgili neler yaşadım? Size anlatmadığım, e, videosunu hala çekemediğim bir banka sürecim var benim. Ben elektronik banka kullanmayı tercih ettim Portekiz'de. Ah, doğru bir tercihti. Tercihimi sorgulamıyorum. Ama kartın bana ulaşması çok uzun sürdü. Onun videosu gelecek. Nasıl, nelerle karşılaştım, banka masrafları nelerdi. Kısacası bir N yirmi altı videosu gelecek. N yirmi altı bir, e, mobil bankacılık. Onunla ilgili de böyle bir detaylı, e, video hazırlayacağım size. Başka ne videolar çektim bu süreçte? Tabii de Christmas Market çektim. Çünkü çok güzeldi. Yani Lizbon'da Christmas zamanı, evet, filmlerdeki gibi böyle karları altında tatlı tatlı, e, beyaz manzaralarla dolu değildi ama tişörtle gezdiğim, montsuz gezdiğim, birçok Avrupa'da yaşayan arkadaşımdan farklı olarak güzel havanın kıymetini yaşadığım, keyfini yaşadığım bir Christmas geçirdim. Onun videosunu hala da size editleyemedim. Christmas videosu geliyor. Telefonum bozuldu. Yeni telefon almak zorunda kaldım ve telefon alırken de Ah, gerçekten çok zordu. Yani dünyanın en saçma işlerini yaşadım. Bu da aslında birazcık Portekiz bürokrasisinden kaynaklı oldu. Bunun videosu geliyor. Geliyor bu da. Onun haricinde başka ne video geliyor? Yeni yıl, yeni ajanda demek ve biliyorsunuz ki ben dijital ajandaları çok seviyorum. Ve birazcık Notion'dan farklılaştığım, farklı uygulamalar kullandığım bir video hazırlıyorum şu anda. Hazırlamaya başladım bu arada onu da. Neler anlatayım size? Havalar çok kötüydü bu arada. Şu anda hava güneşli, belki fark etmişsinizdir ama ya son bir aydır da bu arada yani fazla dışarı çıkamadım. Çünkü seller aldı Lizbon'u. Gerçekten sel aldı. Yani İstanbul'daki sel haberleri falan halt etmiş diyebilirim size. Habire mesajlar geldi vesaire derken birazcık da evde durduğum için de çok fazla içerik üretip paylaşamadım. Ama dediğim gibi şu anda yeni yılımız başladı. Sınavlarım bitmek üzere. Biraz daha rahat bir dönem beni bekliyor. Hazırlıklarımı yaptım ama dediğim gibi birazcık da farklılaşacağım. Yani Lizbon'un haricinde ben dijital araç gereçleri incelemeyi çok seviyorum. Lizbon'a geldiğimden beri buraları birazcık boşlamıştım ama tekrardan onları anlatmak istiyorum size. O heyecanı paylaşmak istiyorum. Anlatabildim mi? Böyle bir uygulama var falan diye size anlatmak istediğim bir dönem var. Kısacası yoğun bir bir ay, bir buçuk ay geçirdim. Onun haricinde keyfim gerçekten çok yerinde. Yani iyi ki Lizbon dediğim günleri hala daha yaşıyorum. Bu birazcık böyle teaser olsun. Hani yeni videolar geliyor, yeni içerikler geliyor. Merak ettiğiniz şeyler varsa, benim unuttuğum, atladığım şeyler varsa lütfen bana yazın. Ee, birçoğunuz yorumlara yazmasa da WhatsApp'tan veya Instagram'dan yazıyor. O yüzden hani oradaki gelen sorulara göre de şekillendirmek istiyorum. Evet, atladığım bir konu var. Ev videosunda faturalarımın gelmediğini söylemiştim. Elektrik faturalarım geldi bu arada. Kasım'da elli dört euro geldi. Aralık'ta ise doksan dört euro geldi. Niye Aralık'ta doksan dört euro geldi derseniz de ev videomdan hatırlarsanız bizim evde kalorifer yok. Çünkü adamların ihtiyacı olmuş. Minik böyle elektrikli ısıtıcılar var. Hem ev arkadaşım hem de ben e, Aralık'ta kötü hasta olduk. O yüzden de böyle sobalarla oturduğumuz e, geceler, uyuduğumuz geceler var. Onun etkisi olarak doksan dört euro geldi. Yani baktığınız zaman diğer Avrupa ülkelerine göre elektrikte de yine avantajlıydık bu ay diyebiliriz. Özetlemek gere- gerekirse yeni videolar yolda. Farklı farklı içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Biraz daha böyle hem kendimi anlattığım hem süreci anlattığım videolar hazırlamaya çalışıyorum. Kendim de yaparken keyif aldığım şeyleri size paylaşmak istiyorum. Normalde biliyorsunuz ben haftada iki paylaşıyordum. Ama haftada iki şu anda çok rasyonel gelmemeye başladı. Çünkü bir yandan hayat telaşesi, okulun ilk başlarında biliyorsunuz ben Buraya geldikten bir buçuk ay sonra aslında videoları yüklemeye başladım. O yüzden böyle stoklu stoklu gidiyordum. Ama şu anda fark ettim ki bu çok realistik olmadı. Video hazırlayacağım diye aslında sosyal hayatımdan veya okul hayatımdan karte ettiğimi gördüm. O yüzden böyle ya haftada bir ya iki haftada bir frekansına dönmek istiyorum. Hani daha güzel içerikler hazırlayayım, daha keyifli şeyler hazırlayayım. Çünkü Instagram'a da bir şeyler koymak istiyorum. Yani sadece YouTube'da değil, Instagram'ımda da biraz daha art-, böyle kısa reels'ların olduğu vesaire içerikler üretmek istiyorum. Şu anda durum böyle. Yani buradayım, <laughs> yaşıyorum, keyfim yerinde. Farklı planlar, hazırlıklar içerisindeyim. Bunları da size bir sonraki videomda açıklayacağım. Aslında birazcık Christmas videosu ve diğer o çektiğim üç videoyu sonra paylaşıp biraz daha yine kronolojik sıranın şaştığı dönemlere geleceğiz. Öyle. Sizlere bir şey paylaşmayı özlediğim için böyle bir hızlıca bugün işlerimin başına oturmadan böyle kameramı, setup'ımı kurdum ve size anlatmak istedim. Çok öpüyorum sizi. Güzel bir yıl olsun. Hepimizin hayallerinin peşinden gittiği, hedeflerinin peşinden koştuğu, ayağımıza taş değmediği güzel bir yıl diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Öpücükler. Bay bay.